Merhaba, ben Hakan Aközüm. Bugün 28 Nisan. Bugünkü haberim Deutsche Welle'nin bir Alman haber ajansının haberi, Almanya ile alakalı. Haberin başlığı hala da Almanya'nın Rusya'dan en büyük enerji ithalatçısı olduğunu, özellikle Ukrayna Savaşı'nın başından beri bir raporun bunu tescillediğini yazıyor. Habere göre Rusya, Ukrayna Savaşı'nın başından beri petrol ihracatından, gaz ihracatından karını, satışlarını iki katına çıkarmış. Ve bu iki katına çıkan satıştaki en büyük alıcı da Almanya ve Avrupa Birliği. <clears throat> Haberin detayında bir grafik var. Şöyle büyütebileceğimi düşünüyorum. Becerebilirsem eğer. Evet, son 2 ayda Rusya'dan petrol ithal eden ülkelerin listesi. Almanya ilk sırada, İtalya, daha sonra Çin ve Hollanda geliyor. Türkiye 5. sırada devam ediyor. İlginç bir detay Hindistan. Hindistan şu an halihazırda Rusya'dan en düşük bu listeye göre petrol ihraç eden ülkeler arasında. Çünkü savaşın başında özellikle Hindistan'la alakalı haberler yapılmıştı. Avrupa Birliği'ne olası kesintiler söz konusu olursa Hindistan Rusya petrolünü alabileceğini söylemişti. Anlaşılan o ki bu henüz daha gerçekleşmemiş veya belki hiç gerçekleşmeyecek. Fakat hala da Almanya ve Avrupa Birliği'nin diğer ülkeleri Rusya'nın en büyük petrol sattığı yerler olarak hala da öyle gözüküyor. Şimdi bu haberin ahlaksızlığı nerede? Yani Ukrayna ile alakalı son 2 aydır savaş içerisinde Rusya'nın tutumu, tavrı, Rusya'ya karşı yaptırımlar, haber kanalları bunun da bombardıman edilmiş durumda. Açtığınız, izlediğiniz bütün haber kanallarında Ukrayna ile alakalı, Rusya ile alakalı haberler var. Artı diğer taraftan Batı'nın, Batı bloğunun, NATO'nun Ukrayna'ya silah satışıyla alakalı haberler var. Şimdi Türkiye'yi de orada konuştuk. Belki bir kelimeyle bayraktar da demek lazım burada. Bir taraftan Rusya'dan hala da petrol, doğalgaz ithalatıyla Rusya finanse ediliyor bir bakıma. Diğer taraftan Ukrayna'ya silah satılıyor. Burada haberin başlığında Almanya denilmiş. Bu haberi yapan da bir Alman ajansı. Benim Batı ahlaksızlığı dediğim şey bu olacak. Bir ülkenin haber ajansının kendi ülkesine kritik eder şekilde, politikalarını eleştirir şekilde böyle bir haber yapıyor oluşu. Herhalde bağımsız basın bir noktada bu olsa gerek. Biz bu Batı ahlaksızlığını alalım.